Yaklaşık otuz otuz beş yıldır bu şekilde bir kuraklık hele ki sömestr tatiline yakın süreçlerde görülmedi. Hani karın geç yağdığı, şey yaptığı e, yıllar oldu ama yani Ocak ayında hele ki sömestr tatilinde yani bu seviyede az bir kar olduğu görülmedi yani. Bu sadece kış için değil, yaz için de kötü sonuçlar doğuracak bir etken. Doğal olarak e, kötü olarak etkiliyor. Yaklaşık bir iki hafta öncesinde kayak sezonunu başlatmıştık. Kayağı baş ama onun üzerine kar yağışı alamayınca ve havalar sıcak gitmeye devam edince şu an kayağı kapattık. Gelen insanlarda bir beklenti düşüklüğü oluyor. Yani bir hafta önce kayak var dediğimiz misafir bugün geldiğinde kayağı göremiyor. Yani güncel olarak aramadıysa geldiğinde bir kötü, negatif bir izlenim oluşuyor. Şu an kayağı durdurduk. Gördüğünüz gibi pistimizde zaten doğru düzgün bir kar yok. Kızak pistimizin baktığı vakıf farkından da dolayı orada biraz karımız var. Onda çocuklar eğlenebilir. Ama kayak severler için, bizler için biraz üzücü bir yıl. Ya geçen yılki karne tatil dönemini biz yüzde seksen, yüzde doksan bir doluluk oranıyla kapattık. Karın bu seviyeye düşmesi bizi yüzde kırklara geriletti. Yani önümüzde bir yaklaşık herhalde bir, bir hafta on günde bir kar beklentisi yok. Gelmeyecek gibi duruyor. Bu da karne tatilini biraz zayıf geçireceğimiz, geçen yılki kadar e, canlı geçiremeyeceğimizi bize gösteriyor. Bu sadece Zigana'da değil, e, şu an ülkemizde yaşanan bir durum. Hiçbir kayak tesisinde doğal kar yapılan bir kayak yok şu anda. Ziyaretçilerimizi sadece kayak için değil, Zigana'nın o işlenmemiş meşhur kuzu etini yemeye, karın üzerinde bir e, anı fotoğrafı çekilmeye, çocuğunu Bir karne hediyesi olsun diye kızakla kaydırmaya. Bu şekilde de bekliyoruz. Sadece Zigana'ya manzara izlemeye bile gelebilir misafirler. Çünkü bu mevsimde bu sıcak, şu an tişörtle dolaşılabilecek bir sıcak var.
Benim burası memleketim. E, senelerdir ilk kez bu mevsimde burayı bu kadar karsız görüyoruz. E, kuraklık burayı da vurdu. Ama yine olan karla e, kızak yapılabiliyor. Kar motor turu yine atılabiliyor. Geçmiş yıllara göre ziyaretçi sayısında da zaten bunu görüyoruz azalmayla. E, gelen ziyaretçilerin de çok beklentisini karşılamıyor kar, yağan kar. Ama e, umuyorum ki bundan sonra e, oldukça fazla kar yağar. Onların da beklentisi karşılanır. Burası da eski haline geri döner.
Kar yok. Evet, ben de ikinci defa geliyorum. Zigana'da kar yok. Evet, ben de şaşırdım. Aa, abim geldi yurt dışından eşiyle, onu getirdik. Ama Zigana'da kar yok. Şaşırdım, ben de şaşırdım, ummuyordum. Çünkü ben ilk geldiğimde iki adam boyuyduk Zı- e, Zigana'da kar. Ama şimdi yok, evet.
Buraya bir kar ümidiyle, kayma ümidiyle geldim ama bu manzarayla karşılaştım. Yani bu havada kar yağması gerekiyor ama olduğu şeyler bunlar. Yaz havasında gibiyiz aynı.